Zorlu tercih süreci yarın tamamlanıyor. Başkent Üniversitesi süreç boyunca adaylara doğru tercihi yapmaları için yol gösterici olmaya çalıştı. Yoğun çalışmalara katkı sağlayan akademisyenler ve öğrenciler Güzel Sanatlar Fakültesindeki Sanat Kafe'de bir araya geldi. Profesör Doktor Mehmet Haberal da katıldı kapanış törenine. Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Nermin Yeniköse emeği geçen herkese teşekkür etti.
Öncelikle gerçekten ben de bu imkanı verdiğiniz, bu kadar kapsamlı bir tanıtım imkanı sunduğunuz için size teşekkür etmek istiyorum. Tanıtım faaliyetlerimiz tabii yıl içinde hemen başlıyor akademik yılla beraber. Bu sene üniversitemize 100 tane lise geldi. Biz 100 liseyi ziyaret ettik. 55 tane fuara katıldık ve tanıtım günleri de gerçekten son nokta oldu.
Rektör Profesör Doktor Haldun Müderrisoğlu da tanıtım günleriyle ilgili verileri aktardı.
Bir kere bu yıl üniversite olarak kontenjanımız 4325. 4325 yeni öğrencimizi aramıza katmayı hedefledik. Bu faaliyetimizin ana amacı buydu. O nedenle de üniversite olarak yoğun bir tanıtım dönemi geçirdik. Ve 18 Temmuz'da 5 Ağustos arasındaydı. Yarın öğle saatlerinde de bu aktivitemiz sonlanıyor. Bu dönemde tam 728 akademik ve idari personelimiz tanıtım günlerine canla başla destek verdi. 70 tanıtım ofisi akran danışmanımız, 19 tercih rehberliği akran danışmanımız olmak üzere 89 akran danışmanımız da büyük bir özveriyle çalıştı. Tanıtım ofisimizin koordinatörlüğünde sadece Başkent Üniversitesi kampüsümüzde değil, onun dışında Kahramankazan'da, Konya'da, Adana'da, Anadolu Organize Sanayi Bölgesi'nde, Bahçeli Evler'de ve birçok ildeki sağlık tesislerimizde de bu tanıtım faaliyetlerimiz sürdü. Ve bu tarihler arasında kampüsümüzü yaklaşık 7500 öğrenci ziyaret etti. Aileleriyle birlikte düşünürsek ortalama 21-22 bin kişinin bu vesileyle kampüsümüzü ziyaret ettiğini söyleyebiliriz. Teşekkürlerin en büyüğü de üniversitemizin kurucusu ve yönetim üst kurul başkanımıza sağ olsun bu ortamı sağladı, her şeyi sağladı. O bakımdan biz de bu tanıtımları bu sayede yapabildik. Umarım İyi öğrencileri, mesleklerinde en iyi olmayı hedefleyen öğrencileri aramıza katabiliriz ve üniversitemizin adı bu şekilde daha da yücelir ve yeni akademik faaliyetleri, başarılı araştırmaları, yayınları yapar hale gelebiliriz. Ben tekrar hepinize katılımınız için çok teşekkür ederim.
Profesör Doktor Mehmet Haberal da kaliteli eğitim vurgusu yaptı.
Ben her zaman neyi söylüyorum? Ne mutlu ki ülkemiz var. Ve gerçekten bu ülkeyi kuran o Atatürk arkadaşları ve aziz şehitlerimizi hepimiz her şartta rahmetle şükranlanmak durumundayız. Bakın, eğer burada bu gurur tablosu var ise o insanlarımızın hayatı pahasına var. Bunu Türkiye Cumhuriyeti'nin her vatandaşının bu şekilde bilmesi gereklidir. Ben ne diyorum? Bugün Türkiye Cumhuriyeti devlet olduğu için o devletin makamlarında yöneticiler bulunuyorlar ve onlar ülkeyi yönetiyorlar. Ama bu ülke olduğu için bütün bunlar var. Bunu hepimizin çok iyi bilmesi gereklidir. Dolayısıyla bizlerin Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları olarak görevimiz bu ülkemize sahip çıkıp onu yüceltip yükseltmektir. Biz Başkent Üniversiteler gerçekten bilesiniz ki bu ülkenin ay yıldızlı bayrağını dünyanın en tepesinde dalgalandırıyoruz. Bu böyle kendi konumuzda, sağlıkta ve eğitimde bu ülkenin ay yıldızı bayrağı dünyanın en tepesinde dalgalanıyor. Ve seneye inşallah 100. yılımızı kutlayacağız. Ve o nedenle dünyayı Ankara'ya getiriyoruz. 3 tane uluslararası kongre düzenliyoruz Ankara'da. 2024'te de inşallah dünyayı İstanbul'a götürüyoruz. İşte Türkiye bu. Artık ben diyorum ki dünya bilsin ki onda bir Türkiye var. Ve elbet ki orada Başkent Üniversitesi var. Değerli arkadaşlar, bizlerin görevi, ben ne diyorum? Biz ülkemize hizmete talibiz. Ülkemize eserlere talibiz. Biz bunu yapıyoruz. Bu bizim vatandaşlık görevimizdir. Ekstra hiçbir şey değil. Tanıtım yapılırken baştan kuralı o şekilde koyduk. Biz üniversitelerin tanıtımı işinde de öğrencilere katkı sağlıyoruz. Bizim arkadaşlarımız sadece şunu yapmadılar. Yani işte bakın Başkent Üniversitesi şu, işte bakın ona şunlar yapılır değil.
O öğrencilere diğer üniversitelerle ilgili de katkı sağladılar. Değil mi Sayın Rektör?
Değil mi?
Bu çok önemli.
Tabii efendim. Tabii ki.
Yani buraya gelen öğrenci sadece Başkent Üniversitesi ile ilgili bilgi almıyor. Kendini yönlendirecek bilgi alıyor. Nereye gidecek? Hangi kuruma gitmesi gerektiğini onlara anlattılar, değil mi Nermin?
Evet hocam, tercih.
Öyle anlattılar. Bu çok önemli. Ve tabii şöyle, biz tabii elbette ki başkentler olarak diyoruz ki biz iki şeyin kalitelisine talibiz. Eğitimin kalitelisine talibiz, sağlığın kalitelisine talibiz. Bakın ben şimdi işte girdim, bir karaciğer nakli yaptım, bir babanın karaciğerinin bir kısmını kızına taktım, ondan sonra buraya geldim. Tamam mı? Yani şimdi ne oldu? Şimdi üniversiteyi kurduk, ondan sonra ne dedik? Bu iş başka bir şekilde olmalı. Onun adı da kalitedir. Şimdi ne diyorum ben? Kalitenin rakibi kalite. Kimse kusura bakmasın. Başkentin rakibi de başkenttir diyoruz. Ne diyoruz Nermin Hanım? Tokyo'dan Buenos Aires'e kadar. Kimse kusura bakmasın, öyle yani. Başkent bu. Niye böyle? Çünkü biz ülkemize hizmete talibiz. Ülkemize gerçek anlamıyla katkı sağlayacak öğrencilerimizi, gençlerimizi yetiştirmeye talibiz. Onun için rahatız. Onun için rahat diyoruz ki bakın işte bu. Doğru bu. Dolayısıyla bu konuda katkısı olan hepinize çok teşekkür ediyoruz. Atatürk ne dedi? Bir eksiğimiz var dedi. O da çalışmak. Çok şükür biz onu telafi etmeye çalışıyoruz. Ve diyoruz ki başta Atatürk, arkadaşları, aziz şehitlerimiz ve ülkemize bugüne kadar katkı sağlayan, aramızdan ayrılan o çok değerli liderlere, çok değerli şehitlerimize bir kere daha diyoruz ki siz rahat uyuyun. Biz bu ülkemizin sahibiyiz. Bu ay yıldızı bayrağı dünyanın en tepesinde dalgalandırıyoruz. Bu ülke bizim. Başka bir Türkiye yok. Bilelim ki hiçbirimizin bir mazereti olamaz. Efendim işte ülkemizde şartlar şöyle, onun için işte yani burada işte şu olmaz, bu olmaz. Kusura bakmayın. Bu ülkemizde hiçbir kimse bana engelden, zorluktan bahsedemez. Niye? Ben şimdi demir kapılar arkasından geliyorum. Beton ve demir, başka bir şey yok. Ama bilesiniz ki 4 yıl 4 ay Bu ülkemin aleyhinde hiçbir kimseye dünyada bir kelime ettirmedi. Dolayısıyla bu ülke bizim, sahip çıkacak biziz, yüceltecek, yükseltecek de yine biziz. Bunu bilelim. Tamam mı? Hepinize teşekkür ederim.
Sonrasında kutlama pastası kesildi.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Tanıtım günlerinde aktif çalışan, destek veren akran danışmanları ve akademisyenlere teşekkür belgelerini Profesör Doktor Mehmet Haberal verdi. Haberal sonrasında inşası hızla süren Mühendislik Fakültesinde de incelemelerde bulundu.